Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 89 artıyı bitirdim. Gönder tuşuna basıyorum. İkon presi yolluyorum. Kadroyu gönder dedim. Bakalım ne verecek. Çok pahalı bir paket kendisi. Evet arkadaşlar, tıklıyorum. Hadi iyi bir kart versin. Lütfen. Tost bekliyoruz. Harry Kane istemiyorum. Evet, Tost geldi. Pembe yandı. Fransa. OF. Evet arkadaşlar, Benzema çıkarttık. Vay be. Çok iyiydi. Arkasından kim verecek acaba? Karim Benzema çıkarttık 97'lik. Gayet iyi. Arkayı ben çok merak ediyorum. Jamie Vardy verdi 95'lik. Çok iyi çıkarttık beyler. Beyler mi diyeyim arkadaşlar? İyi günler diliyorum.